Care for Male bugün de dertsiz tasası Makedonların mutlu şehri Üsküp'te. Güneşli Makedonya gününden herkese tekrardan merhaba. Bugün Makedonya vloglarımın üçüncüsünü izlemektesiniz. Bir önceki vlogda Makedonya'nın tarihi yerlerini gezmiştik. Türklerden geriye kalan, dedelerimizden bize miras kalanları görmüştük. Bugün de biraz modern Makedonya'yı, günümüz Üsküp'ünü göreceğiz. Şu an biz neredeyiz? Dışişleri Bakanlığı'nın önündeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz bina Dışişleri Bakanlığı. Şu arkada görmüş olduğunuz boylu boyuna uzanan cadde de 2. Filipin Caddesi diye geçiyor. 2. Filipin Caddesi boyunca müzeleri ve yine bakanlıkları, hükümet binalarını göreceğiz. Buradan şehir merkezine doğru ilerleyeceğiz. Oradan sonra yine turumuz devam edecek. Bugün yine yanımda annem var. Çünkü annem buranın hem 30 sene öncesini biliyor hem de bugünü biliyor. Bu nedenle yine bu vlogda bize rehberlik edecek az çok. Ben daha fazla konuşmaya çalışacağım. Annem de bazı yerlerde müdahale edecek. Bakalım inşallah yine çok güzel bir tur olacak. İkinci Filip Caddesi'nin boylu boyunca yürümeye başlayalım. Oradan daha sonra söylediğim gibi merkeze ineceğiz. Şu an annemle 2. Filipin Caddesi üzerindeyiz. 2. Filipin Caddesi üzerinde dediğim gibi çok fazla hükümet binası var. Boylu boyunca yeni Makedon hükümeti binaları buraya dizmiş. Binalarda genel olarak gördüğümüz konsept biraz daha antik bir yapı var. Sanki biraz daha nasıl söyleyeyim, ne diyebiliriz bu yapıya? Biraz antik Yunan mı diyebiliriz? Sanki ona benzeyen yapılar var.
Yunan, Helenistik dönem.
Çünkü Helenistik dönem yapıları var aynen. Çünkü işte yine Makedonya'nın tarihiyle ilgili olduğu için geldi bu cadde. Buraya uygun konsept bir bina yapısı düşünmüşler diye tahmin ediyorum. Şimdi ufak bir yere sıyrılacağız köprüden. Orada biz Makedonya'nın bugüne kadar ortaya çıkardığı, Makedonya'da bugüne kadar çıkan dünya ünlü şairleri göreceğiz. Sanatçıları, devlet adamlarını, hukukçuları göreceğiz. Şimdi onlar içerisinde hatta birkaç Türk de var. Onlara da bakacağız. Zaten biliyorsunuz ki ünlü şair de Yahya Kemal Beyatlı da Makedonyalı ve kendisinde burada Yahya Kemal Beyatlı Koleji var, bir Türk koleji var. Sonra Makedonya'dan kim var ünlü? İsimler Hasan Cumalı var. Yine bilinen Türk isimlerden. Başka kim var Makedonya'dan çıkan çok ünlü Türk var mı senin hatırladığın?
Şimdi onları göreceğiz de bir yandan neden Helenistik dönem dedik?
Şimdi bakacağız zaten kim olduğuna.
Bakın hemen sütunları, buradaki sütunlara bakın.
Hemen şöyle göstereyim biraz sütunları.
Yani sanki şu an Artemis Tapınağı'nın sütunlarını görüyoruz iyonik başlıklarla.
Aynen.
Yani o da o dönemde işte Filip II. Filip bir de İskender yaşadıkları için.
Güneş de çok kötü arkadan. Hı hı. Aynen. Şimdi o tarafa doğru sayılıp o birkaç ismi göreceğiz.
Ondan bu yapılar ona.
Şu an tam arkamda Arkeolojik Müzeyine Makedonya'yı, yani Makedonya Arkeoloji Müzesi'ni görmektesiniz. 4 milyon nüfuslu İzmir'de bile maalesef bu kadar büyük bir arkeoloji müzesi yok. Çok çok büyük bir arkeoloji müzesi. Annemin söylediğine göre kazılar yeni yeni başlamaya başlıyormuş. Çünkü yeni kazılarla işte arkeoloji müzesi oluşturuyorlar. Çünkü çok çok büyük, büyük bir müze. İçeride çekim yasağı olmasa içeri girip aslında görüntülemek istiyordum. Fakat içeride çekim yasağı olduğu için de yapamıyorum. Ve şu an bilmiyorum duyuyor musunuz ama arkadan ezan sesi geliyor. <laughs> Muhakkak duyuyorsunuzdur. Arkada gördüğünüz arkeoloji müzesinin yapısı Milattan önce 4. yüzyıl Helenistik yapılarına benziyor. Çünkü Makedon tarafını bu tarafa bağlayan bu köprü Antik Makedonya'nın yine temsilcilerinden, savaşçılardan ve ünlü isimlerden oluşuyor. Bu köprü, yani şu bağlayan köprü. Zaten buraya geldiğinizde muhakkak bu köprüyü göreceksiniz. O nedenle yine konsepte uygun şekilde büyük bir müze yapmaya çalışmışlar ve arkada yine çok güzel bir yapı görüyorsunuz. Şu an Eskişehir üzerinden Yenişehir'e doğru ilerliyoruz. Yenişehir'den de yine Alexander the Great heykelinden aşağı doğru sallanacağız. Oradan da yine yapıları görmeye devam edeceğiz. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yapı Üsküp Makedon Tiyatrosu. Üsküp'te hem Makedonlara hem Arnavutlara hem de Türklere ait farklı farklı tiyatrolar bulunmakta. Yani 600 bin nüfuslu bir şehirde bile bu kadar devasa bir Makedon tiyatrosu var. Artık diğerlerini siz düşünün. İşte Türk tiyatrosu da var, Arnavut tiyatrosu da var. Şu an maalesef her yerde söylediğim gibi Üsküp'te inşaat var. Ve ben bas bas bağırmak zorundayım. Arkadan çok fazla ses geliyor. O yüzden de biraz sıkıntı yaşıyoruz. Fakat yine de göstermek istedim size. Yani Türkiye'de tiyatrolar her geçen gün biraz daha ölürken Avrupa'da tiyatroları her geçen gün biraz daha büyütmeleri de bence güzel bir ironi, bize güzel bir ders. Şu an Vardar Nehri'nin kıyısındayız. Her 50 metrede bir yapılan köprüyle bana inanılmaz derecede Eskişehir Porsuk Çayı'nı hatırlattı. Bilmiyorum aramızda Eskişehirli varsa, onu da hatırlattıysa lütfen yorum olarak bıraksın. Şimdi Büyük İskender heykelinden yukarı doğru yürüyoruz. Sizi hepiniz çok yakından tanıdığı bir ismin evine götüreceğim. Bakalım kim? Tatatam sizleri Mother Teresa'nın, yani orijinal ismiyle Mayka Teresa'nın, bizim bildiğimiz ismiyle de Rahibe Teresa'nın evine getirdim. Rahibe Teresa 1910 yılında Üsküp'te dünyaya gelmiş bir isim. Aslen Arnavut ve asıl ismi de aslında Agnes Gonca Boyacı. Daha sonra Katolik bir Arnavut olduğu için Rahibe Teresa ismini alıyor ve hayatını yardımlara ve insanlığa adıyor. Rahibe Teresa 97 yılında Hindistan'da hayatını kaybediyor 87 yaşındayken ve daha sonra Makedonya hükümeti Agnes Gonca Boyacı'nın yani Mayka Teresa'nın doğup büyüdüğü bu evi ona bir anıt olarak, ona bir armağan, ona bir teşekkür olarak restore edip bugün bir müzeye çeviriyor. Eğer Üsküp'e gelirseniz muhakkak Mayka Teresa'nın evini gezmeyi unutmayın. Şu an Mother Teresa'nın evinden çıktık. Tarihi Gar'a doğru yine ilerliyoruz. Birazdan da benim yazlıktan çok yakın Makedon arkadaşım Üsküp'te yaşayan Simona ile görüşeceğiz. Bir kahve içeceğiz. Onu da gerçekten özlemiştim. Bu yaz çok görüşemedik. Onunla da görüşeceğiz hazır gelmişken buraya. Biz şu an bu cadde üzerinden Tarihi Gar'a, bugün müzeye çevirmiş Tarihi Gar'a gideceğiz. Tarihi Gar 64 yılında değil mi? Geçirdiği büyük depremden sonra müzeye çevriliyor hükümet tarafından. Ayrıca da birazdan göreceğiniz Tarihi Gar'ın üzerindeki saat de yine tam deprem anında duruyor. Gerçekten güzel böyle etkileyici bir yapısı var. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. Bugünkü vlogumu şu anda Ahmet burada yani Pelister'de sonlandırıyorum. Yanımda da çok yakın arkadaşım Simona var. Simona da aslında dillere destan Makedon kızlarının güzelliğini biraz olsun sizlere şöyle gösterebilir diye tahmin ediyorum. Do you want to say anything for my Turkish subscribers for about Turkey?
About Turkey or about Skopje?
Yeah.
<laughs> I want to say to everybody who watching this video to come in Skopje to visit this place and to drink coffee here with us.
<laughs> About Skopje or about Turkey? <laughs>
Maybe next time. <laughs>
Bir sonraki videoda hep beraber bir kahve içmeyi umuyoruz. Hepinize Simona da Üsküp'e bekliyor. Ben de hepinizi Üsküp'e bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Şu an eski
За Тоската мислиш?
Bağırsaydın keşke. Şu an çok gürültülü bir şehir. <laughs> Vardar'ın azgın suları.
Vardar Ovası koyarsın. Vardar Ovası oraya yerleştirirsin.
Hırçın. Aa, nasıl çekeceğim? Dur. Siz bağırmayın. Ne kadar çok bağıran bir millet. Ben hayatımda o kadar çok bağıran bir millet görmedim ya. 1.90 sarışın ve doğuştan kaslı insanların sinir bozucu ülkesi Makedonya turumuz devam etmekte.